Lay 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 lay. Ay çok güzel oldu bu. Bu, bu bizim babamız. Bu ilk doğan bebişimiz. Ondan sonra sanıyorum bu ablamız. Çünkü o bayağı bir büyük. Bu anne zaten. Bakın ne kadar ilgili, ne kadar ilgili bir anne. Ay ay ay, diğer kardeşler içerideler. Evet, o gördüğünüz bebişlerin son hali. Ve bir tanesi de buralarda geziyor artık, o büyüdü. Ay canım. Ay bu ne güzellik böyle. Evet, bize bir şey söylemek ister misiniz? Mutlu musunuz? Oy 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 oy. Çok güzeller bunlar. Yani daha ne diyeyim, ne diyeyim ayol. Ay anne ve baba yine birbirlerine destek olmaya, yanlarında olmaya, baba özellikle anneye her türlü desteğini vermeye devam ediyor. Ah anne sen var ya sen kaç çocuk büyüttün kız. Ay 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 ay. Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Cici. O sen.